Merhaba Çınar Bey, nasılsınız?
Yes.
Bugün sizinle röportaj yapmak istedik. Kabul eder misiniz?
Tamam. It is.
Sizce son durumları biz bir gözden geçirirsek eğer ülkemizin son durumu ne olur?
Bence um, köpek olmasın, kedi olmasın.
Köpekler ve kediler ölmesin, evet.
Um, bir sürü gelmesin.
Bütün çocuklar eğlensin. Peki çocukların eğlenmesi için ne yapmalıyız ülkemize?
Um, o, oyun oynamak.
Oyun oynamak. Mesela oyun parkları mı kurmalıyız çok çok?
Evet.
Hmm, anladım. Peki başka neler yapmalıyız?
Bence ya sevmek
Peki çocuklara çocuklara nasihatınız nedir? Çocuklar daha güzel ve daha temiz bir dünya için neler yapmalılar, neler yapmamalılar? Mesela çöpleri yere atmalılar mı çocuklar?
ayı
Atmamalılar. Nereye atmalılar çöpleri?
um, çok tutulsunlar.
Çöp kutusuna. Pekala babaları ona defter aldıklarında çocuklara o defterlerin yapraklarını yırtıp yırtıp çöpe mi atmalılar yoksa düzgün ve düzenli mi kullanmalılar?
Buna da zendi.
Düzenli kullanmalılar. Aferin. Buradan söylemek istediğim başka bir şey var mı Çınar Bey?
Var.
Neymiş?
Köpek falan olmasın, yasa falan yenilmişsin yasaklantı.
Yarasaların yenmesi yasaklansın, köpekler olmasın. Bizimle röportaj yaptığınız için size çok teşekkür ederiz Çınar Bey.
Teşekkür ederiz.